Arkadaşlar, hadi başlayalım oyunu. Şimdi set edeceğim onları. Güzel oyun olacak ama. Şimdi adamları bir şey uğratacağım bak. Şimdi onlar düşünsün. Hadi oyun başlasana.
I need a weapon.
Team match. Let's go.
Lay lay let's go. Arkadaşlar, şu ortadaki AVM'yi alayım da. Yok.
First point for the red team.
Gördünüz mü arkadaşlar? İyi vurdum ha. Bam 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 bam. Bununla vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar bam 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 bam. Bununla vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar bununla vuracağım. Bununla vur vur vur. Vur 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 vur. Ah be, öldüm ya. Arkadaşlar, şimdi ne yapmamı bekliyorsunuz? Bam. Gelin buraya bakayım. Şunu kör edeyim. 1, 2, 3, 4. Flash. Bam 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 bam.
No mercy. Cover me.
Gördünüz mü arkadaşlar? Öldüm ya arkadaşlar. Ben bununla oynayamıyorum. Şuradan şunu. Şuradan şunu. Arkadaşlar, iyi oynuyorum değil mi? Let's go. Şimdi adamı. Lan kendi bombamı kendim öleceğim. Let's go. Ya haydi koru koru let's go. Lan niye ölmedi bu?
Watch out.
Haydi koru koru let's go. Haydi koru koru let's go. Bu arada benim 4 leşim var.
Target down.
5 leş oldu. Arkadaşlar, ben iyi oynuyorum. Çık lan. Ya dürbünü açmadan vuramıyorum ya ben. Şuradan bir tane kafaya kumamayayım. Şimdi ben bir tane M24 savaşı yapıyorum. Bam.
Fired.
Arkadaşlar ben bunun kafasına var ya tüküreyim. Bir daha.
Dead.
Tu. Tu. Tu.
Reloading.
Arkadaşlar şimdi adamı nasıl vuruyorum? Pam. İndirdi lan beni. Ben yanlış söylemişim. Bam! Şimdi bombayı oturacak kesin. Kesin bombayı oturun ya. Bu arada arkadaşlar ben 3 parmak oynuyorum. Allah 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 Allah.
The blue team is in the lead.
Arkadaşlar siz hiç YouTube kanalı açtınız mı?
Target down.
Açmadınız. Ben şu anda ilk defa açıyorum.
Cover me.
İyi arkadaşlar, güzel oynuyorum. İyi. Fena değil yani.
Dead. Reloading.
Fena değil. Bu güzeldi. Fena değil. Sayılmaz şöyle.
Enemy down.
Güzel oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum hem de. Bam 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 bam. Aldım ya arkadaşlar. Şimdi onların M162'nin işini bitireceğim. Şimdi geliyorum oğlum. Arkadaşlar sence iyi oynuyor mu oynamıyorum? Siz söyleyin.
Expired. Cover me. Nice shot.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Reloading. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Arkadaşlar iyi oynuyor mu oynamıyor mu? Siz karar verin. Arkadaşlar oynuyor. Arkadaşlar YouTube kanalı açtım. Bam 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 bam. Lan havada öldürdü ya.
Blue team victory.
Güzel oynuyor. Videoma abone olun, beğenin. Güzel olmuştur. O kadar leş aldım.
Hadi diğer videoda görüşürüz.